Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte PTT'de IBAN numaramı nasıl öğrenebilirim sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bunun için PTT'nin internet sitesini veya mobil uygulamasını kullanabilirsiniz. Mobil uygulamasına geldiğinizde hesaplarım bölümünden hem hesap numaranızı hem de IBAN bilginize rahatlıkla erişim sağlayabilirsiniz. Onun dışında internet şubesinden veya PTT'nin şubelerinden, yani ziyaret edebileceğimiz merkezlerinden veya şubelerinden IBAN bilginize rahatlıkla erişim sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.